Kastamonu'dan Kampüs T V ekranlarından herkese merhabalar. Ben Buse Alkan, Kampüste Ramazan programının bir bölümüyle daha karşınızdayız. Bugünkü konuğum Üniversitemiz İlahiyat Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Metin Yurdagür. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizleri sormalı.
Bizler de iyiyiz. Sizleri gördük, daha çok iyi olduk.
Allah. Eyvallah. Sağ olun.
Öncelikle zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah efendim. Ben teşekkür ederim.
Dilerseniz ilk sorumla başlamak istiyorum.
Hay hay. Buyurunuz.
Ramazan ayının bireysel ve toplumsal hayata kazandırdığı manevi ve ahlaki değerler nelerdir?
Efendim, öncelikle ben de sorunuzun cevabına geçmezden evvel bize bu imkanı sağlayan başta rektörlüğümüz olmak üzere İletişim Fakültesi Dekanlığı'na, bu ortak faaliyette katkı sağlamak üzere görev yapan bütün arkadaşlarıma ve fakültemiz dekanlığına teşekkürlerimi bildiriyorum. Çünkü Kampüste Ramazan programıyla üniversitemiz camiasıyla öncelikle, daha sonra halkımızla buluşma fırsatı bize bahşedildi. Bu yüzden bütün ilgililere şükranlarımı sunuyorum. Bu vesileyle kampüsümüzde bulunan bütün herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Cenab-ı Hak bu güzel ayın, bu kutlu ayın sonunda hepimizi bayramda buluştursun. Bayram diplomalarımızı, bu Ramazan Mektebi'nin başarı belgelerini inşallah hep birlikte alalım.
İnşallah.
Sorunuzun cevabına gelince, efendim, insanlık için bir hidayet kaynağı olan Kur'an-ı Kerim'de adı geçen ve değerine vurgu yapılan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tarafından da başlangıcı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş vesilesi olan bu mübarek ay bizim için bir isminden kaynaklanan bir anlam yüklemesi yapacak olursak bir pişme, yanma ve olgunlaşma ayıdır. Manevi dünyamızın mamur hale gelmesi, düzenlenmesi, imar edilmesi bu ayda mümkün olmaktadır. Bu ayda bize rehberlik eden Sözlerin en güzeli ve en doğrusunun nazil olduğu bir aydır. Dolayısıyla Ramazan Kur'an ayıdır. Ramazan oruç ayıdır. Hayatın meşgalelerinden, yoğunluklarından bizi manevi hayattan uzaklaştıran bütün unsurlardan kendimizi tecrid ederek ruh dünyamıza yönelmeyi sağlayan önemli bir mevsimdir. Ee, zaman kavramı Kur'an'ın çok üzerinde durduğu bir e, önemli mefhumdur. Dolayısıyla Ramazan ayının bulunduğu e, zaman dilimine özellikle Kur'an'da dikkat çekilmektedir. Bu ayda Kur'an'ın indirilmiş olduğu vurgulanmaktadır. Bütün bu vurgulardan e, çıkarımda bulunacak olursak, insan hayatında insanın e, sosyal e, ve kendi e, çevresiyle olan münasebetlerinde e, düzenleyici bir rol oynamakta, e, duygu ve davranış kontrolünü sağlamakta, az yeme, az uyku, tüketim çılgınlığını engelleme, e, sınırsız arzularımıza sınır çizme mevsimidir. Öte yandan yüce kitabımız, kutsal kitabımız Kur'an'ın karşılıklı okunma, değerlendirme, üzerinde düşünme ayıdır. Yardımlaşma ayıdır. Bu sene ilan edilen mottoya göre Diyanet İşleri Başkanlığı her Ramazan'ı özel bir konuyla sınırlandırıyor. Ee, kürsülerimizde, minberlerimizde, camilerimizde, e, sosyal medyada, medya iletişim araçlarında aynı konuya vurgu yapılmaya özen gösteriliyor. Bu seneki motto iyilik kavramıdır. Dolayısıyla gönlüne, kardeşine, komşuna kapını aç, iyilik yap, dünyayı değiştir sloganıyla hareket etmektedirler. Ee, tabii bu ay bize takvayı, yani Allah'ın emir ve yasaklarına saygı bilinci içinde yaşamayı öğretmektedir. Dolayısıyla burada bir kavramın e, Türkçeleştirilmesi bakımından e, bir yanlışa veya yanlış anlaşılmaya müsait bir tercüme yapıldığı kanaatindeyim. Takva kelimesini Allah'tan korkmak diye tercüme ediliyor. Halbuki biz Rahman ve Rahim olan kullarına karşı çok Merhametli, affı çok geniş olan bir yüce varlığa inanıyoruz. Dolayısıyla ondan korkudan ziyade onun vedud, seven ve sevilen ismine sığınmak suretiyle kendisinin emir ve yasakları karşısında adeta titremek, hassasiyetle durmak, onları özümsemek ve bu bilince ulaşma şuurunu bize sağlayan bir mübarek aydayız. Bu bakımdan e, altı çizilecek noktalar, bu ay takva ayıdır, tövbe ayıdır, şükür ayıdır, tefekkür ayıdır, iyiliğe, hayra yönelme ayıdır.
Hocam tam e, bu yardımlaşmalardan falan bahsetmişken iftar sofralarının ve yardımlaşma kültürünün toplumsal dayanışmaya katkıları hakkında bize neler söyleyebilirsiniz?
Efendim, öncelikle İslam gösterişi, ifratı, aşırı davranmayı, başkalarına üstünlük sağlamayı reddeden bir, bunu adeta bir erdemsizlik olarak nitelendiren bir din. O yüzden Ramazan ayında madem ki biz çevremizde, yakın çevremizde, çoluğumuzla, çocuğumuzla başta olmak üzere yakın akrabamızla, komşularımızla ve özellikle ve özellikle ihtiyaç sahiplerinde bir arada olmayı ve onlarla soframızı, bize verilen nimetleri paylaşmayı gerektiren bir ay. Ancak e, bu ay e, da verdiğimiz iftar e, ikramları, e, sofraları mahzun bırakacak nitelikte olmamalı. Buradan neyi kastediyorum? E, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem iftar sofralarını nitelendirirken o sofrada e, ihtiyaç sahiplerinin bulunmasına özen gösterilmesinin altını çiziyor. Halbuki biz e, birbirimizle adeta yarışıyor, e, ne kadar güzel sofralar hazırladığımızı birbirimize gösterme yarışı içindeyiz. Bu e, noktada yaptığımız güzelliklere din dilinde ifade edecek olsak riya karışıyor. Riya gösteriş, başkası görsün, başkası duysun, başkası söylesin diye. Halbuki bizim bütün ibadetlerimizin, hazırladığımız iftar sofrasının bile temel özelliği Allah rızasını gözetmek, ihtiyaç sahiplerini dikkate almak, onları da sofralarımızdan faydalandırmak. Ee, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bu yıl ilan ettiği iyilik kavramı içine gönlünü kardeşine, komş, kapını komşuna aç düsturu prensibini dikkate alacak olursak, Gönlümüz, kapılarımız ihtiyaç sahiplerine ama en yakın çevremizden başlamak üzere bu güzel insanlara kapımızı açmaktır. Şimdi e, sınırsız arzulara sınır çizme ayında bulunuyoruz. Hazreti Peygamber'in ifadesiyle cennet kapıları açılır, af kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır. Şeytanlar sizi, yani hayrı engelleyen bütün faktörler adeta zincire vurulur. İşte bu güzel ayda sofralarımızda efendim tüketim çılgınlığına dönüşecek bir iftar sofrası kanaatimce önerilen, sosyal yardımlaşmayı dikkate alan bir anlayış değildir. Bu noktaya özellikle dikkat çekmek ve sofralarımızda ihtiyaç sahiplerini, öğrencileri, öğrencilerimizi bulundurmak, onlara uzakta bulundukları yuvalarından, e, yuva sıcaklığından mahrum kaldıkları bu e, anlarda e, bu sıcaklığı onlara da tattırmak gerekmektedir diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz hocam. Ee, Ramazan ayında ibadetlerin ve manevi atmosferin insan psikolojisine etkileri nelerdir peki?
Şimdi efendim, önce Ramazan bir arınma ayı, temizlenme ayı. Dolayısıyla e, ruhumuzun ve bedenimizin arınması için bize fırsatlar sunan bir ayın için, içindeyiz. E, oruç ibadeti hem ruh dünyamızı hem bedenimizin bütün organlarını çeşitli yönleriyle e, müsrif bir şekilde harcadığımız e, ve layıkıyla dinlendiremediğimiz e, vücut mekanizmalarımızı dinlendiren, ruhumuzu arındıran, yücelten, bizi hayra yönelten, gönüllerimize nezaket ve zarafet aşılayan e, ayrıcalıklı bir aydayız. Bu ayın en önemli hususu e, bizim yüce kitabımızın bu ayda indirilmiş olmasıdır. Ve bu yüce kitabın e, bize vurguladığı önemli şey ihsan kavramıdır. İhsan sadece iyilik diye tercüme edilebilecek bir kavram değil. İhsan sözü Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tarafından şöyle tanımlanmıştır. Allah'ı görüyormuşçasına ibadet etmek, kulluk etmek. Her an Allah'ın murakabesi, onun kontrolü, onun ilmi dahilinde olduğumuzu, bu farkındalığı kula, insana hissettirmek. İşte Ramazan bu ince noktayı Allah karşısında her an Allah Teala tarafından kontrol edilmekte olduğumuz bilincini bize veriyor.
Bu bilinç ile hareket ettiğimiz zaman yaptığımız her iş mükemmel, olgun hale geliyor. Sağlam hale geliyor. Olması gerektiği hale geliyor. Estetik boyutuyla, maddi boyutuyla, manevi boyutuyla tam bir güzellik ve sağlamlık kavramına ulaşıyor. O halde ihsan basit bir iyilik değil. Cuma hutbelerinde erkek dinleyicilerimiz daha iyi hatırlayacaklar. İmam, Allah adaleti ve ihsanı emreder şeklinde bir ayet-i celile okunur. Onun tercümesi de verilir. Ama ben e, din görevlilerimizin ihsanı çok yalın bir biçimde basit bir iyilik gibi algılanabilecek tarzda tercüme etmelerinin doğru olmadığını, cemaate hayatın her safhasında Allah tarafından kontrol edildiğimizin farkındalığını aşılayacak bir ihsan anlayışını, ki bunu Hazreti Peygamber hadisinde demin ifade ettiğim üzere bildirmiştir. Siz hayatın her safhasında Allah'ın kontrolü altındasınız. Siz Allah'ı görmüyorsanız da o sizi her an görmektedir. İşte Ramazan bize bu bilinci, bu şuuru aşılayan, ruh dünyamıza bu güzelliği katan mübarek bir aydır.
Çok güzel anlattınız hocam. Ağzınıza sağlık. Son olarak günümüzde Ramazan ayının medya ve dijital platformlar üzerinden nasıl yaşandığını ve bu sürecin toplum üzerindeki etkilerini anlatabilir misiniz?
Efendim tabii e, İletişim Fakültesi'nin e, çekim alanı içindeyiz. Ben iletişim hakkında fazla bir şey söyleme haddine sahip değilim. Ama bugünkü iletişim araçları içinde e, medyanın, özellikle sanal dünyanın e, bizi sanal bazı gerçekliklerle yüz yüze bıraktığı kanaatindeyim. İslam'ın, yüce dinimiz İslam'ın, yüce kitabımız Kur'an'ın, mübarek Ramazan ayının başlangıcı rahmet, bereket, ortası mağfiret, sonu ahiret azabından kurtulup nimetlerine erişme ayı olan, Allah'ın rızasını kazanma ayı olan bu ayın bütün gerçekliğiyle, bütün güzellikliğiyle anlatılma fırsatını veren e, bu iletişim araçlarının düzgün kullanımı halinde toplumumuzda çok büyük değişimlere, inkılaplara sebep teşkil edeceğine inanıyorum. O yüzden e, medya ve iletişim araçlarına özellikle e, genç kardeşlerim, genç kuşaklar e, ihtiyarlardan yahut yaş almışlardan biraz daha fazla rağbet etmektedirler.
Seçici olunması, orada paylaşılan hususların e, toplum nezdinde e, yankılarının ön hesabının yapılması e, tavsiyesinde bulunuyorum. E, bu konuda görev alacak, kendisini bu e, ayın güzelliklerini, bu ayın özelliklerini anlatma yolunda bir e, vazifeli, görevli addeden bütün kardeşlerime titiz davranmalarını, seçici davranmalarını, özenle davranmalarını istiyorum. Ee, eğer yanlış paylaşımlar, İslam'ın öngörmediği hususlara ilişkin efendim e, çirkin ifadeler İslam'ı ve bu Ramazan ayının güzelliğini ihlal edici davranışlardır. Ama e, bütün bunlara rağmen e, ülkemizde özellikle bu Kur'an ayında toplumun bu yüce kitap ile tanışmasını sağlayıcı yayınlar yapılmasını arzu ediyorum. Ee, Kur'an-ı Kerim'i okumayı, orijinalinden okumayı öğrenmeyi, Kur'an'da Yüce Rabbimizin bizlere neler söylediğini, ne gibi emir ve tavsiyelerde bulunduğunu hatırlamayı ve bunu hatırlatan özet bilgiler verilmesini, doğru bilgiler verilmesini öneriyorum. Önümüzde inşallah bakın girdi Ramazan, ilerliyor, zaman hızla ilerliyor ve bir an sonra Kadir Gecesi'ne ulaşacağız. Bin aydan daha hayırlı olarak Kur'an'da nitelenen çok önemli bir gece. Bu geceye ön hazırlık mahiyetinde bütün insanlarımızın Kur'an ile bütünleşmelerini, Kur'an'ın evrensel mesajlarını kendilerinde özümseyerek yaşamalarını ve bunun yaşanmasını sağlayıcı uyarılarda, hatırlatmalarda ve teşviklerde bulunmasını, bulunulmasını rica ediyorum, istirham ediyorum. Ee, bu sağlanırsa toplum ve toplumun iletişim araçları vazifelerini hakkıyla yerine getirmiş olur diye düşünüyorum efendim.
Değerli hocam, programımızın sonuna geldik. Ramazan ayı ile ilgili söylemek istedikleriniz varsa onları alabilir miyim?
Efendim tekrar e, söyleyeyim.
Pişme ve yanma ayı, manevi dünyamızın imar edildiği, güzelleştirildiği bir ay. Az yeme, az uyku yani riyazet ayı, tüketim çılgınlığına dur deme ayı, zühd ve takva ayı, duygu ve davranış kontrolü, murakabe ayı, takva ayı, tövbe ayı, şükür ayı, hayra yönelme ayı ve bu Ramazan Mektebi'nin adeta bunlar e, ana bilim dalları, dersleri. Bu derslerde bütün kardeşlerime, özellikle kampüsümüzün değerli mensuplarına ve bizi dinleyenlere bu derslerde üstün başarılar diliyorum. Sonu bayrama erişmek, sonu bin aydan daha hayırlı olan Kadir'e erişmektir. Şimdiden bu Ramazan ayının bütün insanlık için, ülkemiz için ve bütün Müslümanlar için, Kastamonumuz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hidayete vesile olmasını diliyorum. Cenab-ı Hak bayrama sağlıkla, afiyetle erişmeyi bizlere nasip etsin. Dünyada sıkıntı çeken bütün Müslümanlara, Gazze'li kardeşlerimize, kendilerine layık olmadıkları eziyetlere muhatap olan bütün inananlara zafer ihsan etmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Hepinize hayırlı Ramazanlar, hayırlı Kadirler ve hayırlı bayramlar diliyorum efendim.
Teşekkür ederiz hocam. Evet değerli izleyiciler, bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Tekrardan yeni bölümlerle karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.